Revit'taşlar, verdiğimiz linkten şu Single Doors üç yüz yirmi sekiz bin üç yüz otuz bir kilobaytlık dosyayı indirdik ve daha sonra bu dosyayı e, extract e, ettik ve e, burada gördüğümüz gibi beş yüz elli üç tane dosyamız karşımıza geldi. E, şu kadar çok e, dosyamız var. Şimdi bunları biz programımızda kullanmak istiyoruz. Revit programımızda yaptığımız projede. Tabii hepsini indirmemiz e, çok mantıklı değil. E, biz burada e, normal olarak e, kapıda şuradan çıktık. Sadece işte iki, dört, altı, yedi tane e, Revit'imize default olarak verdiği M single flush kapıdan e, yedi değişik ölçüde kapımız var. Ee, ama biz daha farklı kapılar kullanmak istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Load Family diyoruz. Nereye indirdiysek gittik Single Doors altında e, bu e, şeyleri e, bulduk. Bu directory'yi bulduk ve kapılarımızı e, aldık. Mesela atıyorum şuradaki şu kapıyı veya şöyle bir kapıyı, ne bileyim başka bir kapıyı, farz edelim bu kapıyı aldık ve e, Revit bunu iki bin on sekiz e, tarihliymiş. Ondan sonra onu iki bin yirmi üçe e, çevirir. Yine başka bir kapı alalım. Tabi burada bir aksilik oldu. E, şunu alalım mesela. Revit bunu e, aldı. Yeni e, iki bin yirmi üç formatına getirdi. Şuradan bir duvar çizelim. Basic Wall. üç yüzlük bir duvar çizelim. Şöyle yaklaştık. Kapılara tıkladığımızda e, bizim şurada adjustable dediğimiz kapımızı aldık. Yön, hangi yön müsaitse oraya işaretledik. E, bildiğiniz gibi e, şu kapıyı yerleştirdikten sonra isterseniz şöyle veya şöyle e, atraksiyonlarla kapı yönü hakkında e, değişiklik yapabilmekteyiz. Eğer biz bu kapıyı e, editlersek burada bir takım parametreler vardır. O parametrelerde de e, istediğimiz değişikliği yapma şansına sahibiz e, kapının cinsine göre.
Veya şuradan e, Properties altında işte kalınlık e, elli milim, swing angle doksan demiş. Bunu atıyorum kırk beş derece göstermek istiyorsunuz. Burada bir error verdi. E, onu doksan dereceden kırk beşe getirmedi. Tekrar doksana getirdik. Genişlik dokuz yüz on dörtmüş. Farz edelim bunu bin iki yüz yapalım. Buna müsaade ediyor. Yüksekliğimizi de standart bir yükseklik iki yirmi olarak ayarladık. Ee, bunun üç boyutlu görüntüsüne baktığımızda da e, kapımız e, bu şekilde e, yer alıyor. Tabii bunun malzemelerine e, müdahale etmemiz e, mümkündür. Malzemeleri değiştirmemiz mümkündür. Onu yapmadan önce şurada bir e, realistik görüntü alalım. Malzemenin ne olduğunu görmek açısından. Böyle bir malzeme var. Şimdi kapımızı seçip Edit Type ile geldiğimizde şayet malzeme konusunda bize e, şans veriyorsa o malzeme değişikliğini de e, buradan yapmamız e, mümkündür. Bakıyoruz. Door material, door panel olarak alınmış. Buradan e, istersek bu malzememizi e, farklı bir e, appearance'da farklı bir malzemeyle değiştirmemiz mümkündür. Bunları daha önce ayrıntılı olarak sizlerle konuşmuştuk. E, buradan e, şayet şöyle bir malzeme seçerseniz e, oradaki malzememizde değişiklik e, olacaktır ve görünüşümüz şuna e, dönüşecektir. E, door frame ile ilgili veya door leaf, door kanadı ile ilgili bu türden e, değişiklikler yapma şansına sahip olabiliyoruz. Yani ölçeği, malzemeyi, e, yüksekliği, genişliği burada rahatlıkla e, ayarlama şansına sahip olabiliriz. Family'nin cinsine göre bazı family'lerde çok daha fazla e, opsiyon vardır. Bazılarında e, o kadar e, size şans tanımaz. Bunu yapabilmek için her zaman olduğu gibi e, mutlaka e, objemizi seçiyoruz. Edit Type'a geliyoruz. Edit Type'da e, gerekli e, revizyonları yapıyoruz. E, yine biz e, buradaki malzememizi e, değiştirelim. Bir dakika, information e, Door panel olarak orijinal haline getirdik. Ee, ölçülerimizi de Trim Projection Extension yirmi beş nokta dört bir inç aşağı yukarı öyle verdi. Ee, e, iç kapı olarak vermişiz şurada by host schematic type, yani e, sınırlı e, miktarda müdahale ile bu kapıyı yeniden şekillendirebiliyoruz. Biraz önce e, kasayla kanatın rengini aynı yapmıştık. Şimdi tekrar değiştirdik onu. Yükseklik konusunda da e, genişlik konusunda da e, ya şuradan yapabilirsiniz e, o değişikliği. Eğer e, burada e, parametrelerde ayarlandıysa hmm, yahut da şuradan Edit Type'la e, objemizi seçtikten sonra tabii ki Edit Type'la gelip buradaki genişlik ve yükseklik konusunda e, müdahalede bulunursunuz ve e, o kapının e, genişlik ve yüksekliklerini değiştirebilirsiniz. E, tabii her family'de olduğu gibi burada preview e, penceresinde gerek plan olarak gerek üç D olarak e, olayları kontrol etmeniz e, mümkündür. Gördüğümüz gibi açılma işaretleri vesaire, bunların hepsi e, burada e, sizin e, seçenekleriniz arasında görüntüleme yönünden. E, böyle de bir e, plan görünüşümüz var. Söyleyeceklerim aşağı yukarı budur. Bu her e, family için geçerlidir. Sırf kapı değil. Kapılar, pencereler, e, asma tavanlar, e, mobilyalar vesaire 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 her konuda e, size type property'nin imkan sağladığı ölçüde değişiklikleri yapma şansına sahipsiniz. E, ve family üzerinde gerekli ayarlamaları yapma e, imkanınız e, bulunmaktadır. Bu kısmı ve edit type'ı iyice e, e, kontrol etmenizi öneririm. Bir diğer husus da edit family'ye girdiğimizde family edit e, olayında Bir takım e, şeyleri always vertical mesela denmiş, cut with voids denmiş. Bunları da eğer paylaşılan bir dosyaysa shared, room calculation e, point'te e, gerekliyse onu da işaretleme e, şansınız e, vardır. E, burada e, yükseklikleri değiştirme e, şansımız var. E, subcategory frame mullion diye alınmış. Solid void solid diye alınmış. E, eğer arzu ederseniz e, burada gerekli bazı değişiklikleri yapma e, şansınız da bulunmaktadır. Tabi burada dikkat etmek lazım. Neyi nereden çektiğinizi ve nasıl bir değişikliğe yol açacağına e, daima e, dikkat etmek gerekiyor. Yani siz architrave'i mi büyütüyorsunuz yoksa kasayı mı, kanatı mı, e, bunu e, iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Daha sonra farz edin bir yeni proje açtık. E, New Project dedik. Architectural e, Template kullanarak Create New Project dedik. Bu projemizin adı da şurada gördüğümüz gibi Project altı oldu. Şimdi şunu, şu family'yi biz Load into Project'te Project altıyı işaretleyerek oraya e, yükleyebiliriz. Tabii ki yine burada bir e, duvar yarattık ve e, buradan Architecture e, Door'a gittik. Bu kapımızı seçtiğimiz zaman bu kapımızı duvar kalınlığı ne olursa olsun oraya yerleştirme şansına tekrar sahip oluyoruz. Burada da yerleştirdiğiniz anda kapıyı mesela yedi yüzlük, yedi yüz ellilik bir kapı yapacaksanız, yani bir banyo kapısı veya sekiz yüzlük bir kapı yapacaksanız, yüksekliği de e, iki bin iki yüz yapacaksanız buradan işaretliyorsunuz. Apply dediğinizde kapımız buraya adapte oluyor. Daha önce şu açıyı denemiştik ama açıda mesela yüz otuz beş derece desek acaba alacak mı? Burada almıyor. Burada bir constraint problemi var. Oralara girmiyoruz şimdilik ama diğer yönleriyle e, bizim e, family üzerinde oynama şansımız bu şekilde mümkün oluyor. Bu kapı, pencere, mobilya, e, döşeme malzemesi, asma tavan malzemesi, e, M E P dediğimiz Mechanical Electrical Plumbing ile ilgili kalemler ne olursa olsun sistem budur. Family'yi e, projenize e, Edit, e, Load Family ile yüklüyorsunuz. Sonra onu, onu tutup bir yere yerleştiriyorsunuz. Sonra Edit Family ile veya Edit Type ile veya şurada çıkan şeylerle, e, e, rakamlarla bunu e, ayarlama şansına sahip oluyorsunuz. yüz otuz beşi kabul etmemişti. doksana tekrar döndük. Bazı family'lerde buna benzer problemler çıkıyor. Artık onu ne şekilde halledeceğinizi e, siz kararlaştırıyorsunuz. Burada da mesela biz coarse olarak görüyoruz. Fine olarak gör, görüp onu işte realistik olarak e, bakarsak e, görüntümüz farklılaşacaktır. E, bunlar konusunda birazcık oynamanız, e, mıncıklamanız gerekiyor. Daha sonra bunu e, kendi ölçülerinizle birlikte kaydederseniz güzel bir family kütüphaneniz olur. Bütün branşlarda. Revit'taşlar.